Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün o beklenen edit video geldi. Dün size haber vermiştim. Söyledim kreatörle buluşacağım diye. Onu da şimdi göreceksiniz. Şu an giriyoruz. Kayıtta mı diye bakacağım. Tamam. Burada hala kanalıma abone olmayanlar var. Görüyorum. Abone olun. Yoksa şabalak geliyor. Birazdan girer, benim telefon birazcık ölüyor. Hemen kutuyu bulalım da uğraşmayalım ya. Nerede bakalım kutu? Geçen 1 milyon plaketinin yanında, orada da olabiliyor. Burada mı? Hayır. Bu arada o kreatörün hala davet etmesini bekliyoruz. Kutuyu arıyoruz. Göremiyorum. Nerede ya bu kutu? Ben hiç yok. Onun sesini kapatayım. Rahatsız olmayın. Böyle daha iyi. Arıyorum. Gören var mı? Ya sabır. Nerede ya? Admin kutuyu koymayı unuttum. Bu arada bunu nereden aldığımı sormayın. Önceden bir etkinlikte verilmişti. Hani bu helikopteri nereden aldığımı sorarsanız diye. Biliyorsunuz arkadaşları davet ettiğimizde ödül alıyoruz. Ve önceden de burada dünya şey var. Bu arada buldum kutuyu. Hay. Heh. Dünya bileti vardı ve bir kişi davet ettiğinizde dünya biletini alabiliyordunuz. O dünya biletinde sırayla size hediyeler veriyordu. Süresi var tabii ki, biz bilmiyorduk süresini. Süresini bilmiyorduk. Bilmediğimiz için de yani ne zaman gelecek hiç bilmiyorduk. Girdiğimizde ara sıra oraya bize veriyordu. 100 elmas elmas. Bakalım. Buradan hangi kreatör olduğunu muhtemelen anlayamayacaksınız. Arkadaşımda bir sürü kreatör var. Hala davet gelmedi. Bekliyoruz. Ben de o sıra sizle sohbet edeceğim.
Öyle. Az önce ne anlatıyorduk ya biz? Az önce ne anlattığımı unuttuğum için başka konuya geçeceğiz. Ne anlatıyorum lan cidden? Bu arada arkadaşlar bu duruşu da nereden aldığımı söyleyeyim. Geldi. Evet, çok mutluyum arkadaşlar. Bir kreatörle buluşuyorum. İşte kim olduğunu gördünüz. ALMİNAS07. Şu an çok heyecanlıyım. İlk defa bir kreatörle buluşuyorum. Geldik. Şu an çok mutluyum, anlatamam. İnşallah siz de buluşursunuz. Bu arada bana da benimle de görüştürür müsün falan falan şeyler demezseniz sevinirim. Ay çok mutluyum. Dum dum. Ay uçağı var. Benim de helikopterim var Almina. Uy. Şimdi Almina'yı takip ediyoruz. Çünkü biz bir yere, beni bir yere konuşamadım, beni bir yere götürüyor. Burada mı duracağız? Anlatamam yani, öyle bir heyecanlıyım ki. Heh. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi edit çekeceğiz. O yüzden ben yayını kapatacağım. Şimdi dans. Hangi dans olabilir arkadaşlar? Almina çekecek editi bu arada, ben değil. Bu olur mu? Var mı sende? Heh. Son kez kalbimize koyalım. Çok mutluyum arkadaşlar. Gördüğünüz bir kreatör. Umarım siz de bir gün buluşursunuz bir kreatörle. Kulüp dolu mu? <laughs> Şu an öyle bir mutluyum ki anlatamam size arkadaşlar. Bu arada size söylemeyi unuttum. Ben 40 abone oldum. Ben çekmeyeceğim aslında. Sen çek.
Bir tane fotoğraf çekelim. Yerim seni. Seni yerim. Çektim. Ay çok tatlı. Size sormayı unuttum. Abone oldunuz mu? İlk başta da sordum ama tekrar soracağım. Hala abone olmayanlar var. Görüyorum sizi. Bak oradasınız. Tam. Ekranda boş boş izliyorsunuz. Abone olun bak, beni sinirlendirmeyin. Kafanıza atom bombası ile girerim. Fotoğrafı kaydedip akışa paylaşıyoruz. Bu arada beni Yoğun'dan takip etmeyi unutmayın. Arkadaş isteği atabilirsiniz. Adım Kiramii. 2 tane i koymayı unutmayın. Kodum 747. Seni yerim ya. Çok tatlısın. Gotik kedi. Ben gitmeliyim. Hoşçakal. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kapatıyorum. Tekrar yağmur <laughs> yağıyor.